Selamlar dostlar, size bugün Fiora aldım abiler ablalar. Nasıl hemen şöyle önden başlayalım. Ay değmedi çocuğa. Arkadaşlar bu şampiyon çok güzel bir şampiyon. Sevimli söyleyeyim. Bully şampiyon. Tam böyle bully'liyor adam bak, görüyor musun? Bully'ledik çocuğu. Ya bastı vuramadı. Bunun güzelliği şu, sürekli Q düz Q düz Q düz yapmanız gerekiyor bu şampiyonda. Yoksa hiçbir şey yaramıyor abi. Aldığınızda pişman olursunuz yani. Gel gel. Oy oy bak Q düz Q düz ama biz öldük oğlum milyonlara. Alo milyonlar vurmayın lan. Buna şeye bassam iki E'ye baş açalım bence ya. Gel oğlum. Adam Doran şey almış. Hmm. Doran almış. Doran şey almış. Ya vurduk. Aslında keser miyiz? Kesemeyiz değil mi? Abi vuramadık ikinciye. Tüh. Sus lan lan sus. Yaklaş lan. Dive'leyeceğim ya. Trolledik biraz ama okey ya. W'm değmedi. Bunu alsak kötü olur. Kötü olur. Bunu alsak bu da kötü oluyor. Haylara gidemiyoruz galiba. Ha. Bekleyelim lan bence. İki kılıç alırız. T P atmayacak çocuk. Bu ne? Can. T P koyacağım. Bekliyorum. Şu an koyduk. Tamam. Yürümeyeceğim ya buraya. T P atacağım. Adam T P'sini sakladı ama yürüsü atsa iyiydi bence. Benim bana itiyor çünkü. Burada ne yapabilirdik ya? Daha iyi oynardık bence burada. Acele ettim abi. Ama adam üç olsaydı arkadaşlar ölüyorduk orada. O yüzden acele ettim. Gel oğlum buraya Nasus. üç olmuş. Hmm. Nasus'un üçü biraz sıkıntı. Tam W'suna W atmam lazım. O da çok zor. Onu ayarlarsak rahatız lane'de. Yoksa çok zor yani lane'lik bizim için. Tam gelmiyor hiç. Lane etiyor ne güzel lane. Buraya. O E farm'a döndük. C'lere de almış çocuk. Neyse E atsın bakalım, çok yok. Gelirse keseriz. Zaten can çalma yerinde bizim şu anda. Adam bize vursa bile can çekiyoruz da. Lan oğlum ya kaçtı ya. Taştan Nasus. Milyonu bırakıp adam üstüne koşsam X P kaybetseydim. Kaçmıyor. Neyse, büyük milyonda yapacağım bunu şimdi. Büyük milyonda almak istediği zaman E attığı zaman yapacağız. Burada ama şu adam üstüne yürüyüp adama parmağı aldırmıyoruz arkadaşlar. Lan değmedi ya. Alamadım. Güzel.
Ay. Lan şurasım geldi. Hadi lan gel buraya. Adama niye vuramıyorum ben ya? Oğlum ne gıcık adamsın. Tövbe tövbe. Olsun. Garip. Gel o su attı. Ben de su attım ona. Güzel. Ama iyi farm bize yetiyor. Çok safe. dört farm herif yaklaşmıyor. Can azaltırsam dive'lar mid lane'i ya. Adam harbi yaklaşmıyor. X P bile almıyor oğlum. Manyak mısın? Gel biraz. dört safe oynuyor herif. İnanılmaz. E, atması lazım. Bir şey olsun. O ne? Ne oluyor lan? E. Anla Q geldim, ölüyorsun. Öldün. Eş ne yapıyor? Eş ne yapıyor lan? Gel gel. Dalmıyor, daha keseceğiz. Bir alamadık. Gelmese yoga keseceğim. Bekliyorum bir saattir, geldiği için kesemedik. Neyse. Yapacak bir şey yok. Eşin ne yaptığını anlamadım ben acı. Eş rap troll bu adam nasıl altı sen dört. Hmm, kötü oldu. Eş gelmese V'de keserdik. Çok kötü oldu eşin gelmesi. Yaramadı yani. Hiç yaramadı. Hiç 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 yaramadı. Niye topa geldi, niye öldü bilmiyorum ama bok gibi durum oldu arkadaşlar. Sebebini söyleyeyim size, bu wave'de biriktirip adamı dive'leyip kesecektim ben. Adam da X P alamayacaktı. Burada köpek gibi wave aldı adam. Çok da bir şey olmadı. Ölmesinin bir zararı olmadı. Bütün wave aldı. Wave kaçırmadı. Malphite de geldi üstüne. Adama altı sen dörtsün diyor. Wave gitmedi daha adama. Normal. Wave varmadı, bir de biz freezedik bayağı. Ben bunu da alsam kesemem değil mi? Burada pussam. Asus'un da W'suna bir şey bassak çok tatlı olacak ya. Böyle geçelim, tam görmedi. Görmedi görmedi. Bir bekleyeceğim. Şimdi yine zayıf nokta çıkmıyor hacı. Az yaklaş hadi ya. Oh güzel dive'ladım burayı. Dive geldi arkadaşlar. Dive geldi. Base mi attı o? Base attı ya. Base mi attın lan sen, nereye gittin? Base'e gitti galiba. Abi adam base tipi atıyor. Profesyonel herif.
Okey, biraz vurduk da. Yok. Adam altı oldu. Keser mi bizi? Kesebilir, altı level. Bilemedim. Malphite botta. Adam altı level aga. Neyse ayrı vururuz. Adam vuruyor ama canım doluyor, anlamadım ki, herifin canı azalmıyor oğlum. Gel lan vurayım lan. Vurayım lan gel. Neyse sağlık. Hydra'yı bitirirsek rahatlarız bayağı. Adama Q düz vuruş. E, yapacağız da en ikincisi vuramıyoruz. Crit gitmiyor adama. Ulti bassam ölür mü? Ultisi var. Ölürüz galiba böyle. Dur şimdi keseriz çocuğu. Ha ölmedi herif. Öl lan. Öl lan. Ölme herif. Kafayı yiyeceğim. Dostum. Ölür müsün? Güzel. Sonunda öldür. E, minyonlar? Öldük mü? Of çıktı tamam. Oo tamam tamam. Meşmiler önde değil mi şu anda? Ölmeyelim. Tamam güzel. Uf. İğrenç bir dive'dı. Biraz harbiden diyor adam ama bence biz çok clean dive attık. Geri çık geri çık. Çok clean dive'ımız bence. Tamam, tüm wave'i de aldım. Kaç. W güzel attık. Dive'ı da çok tatlı attık abi. Potu sattık mı Hydra bitiyor. Tüm item bitirdik. Nasıl counterlamanın yolu bu. W da adam da hesapmak lazım. O da heyecan yaptı attı adam zaten hesapladık. Ulan oğlum mana. Nice item bitti. Q düz vuruş Hydra sürekli yoracağız abi, anladın mı? Bunları yoracağız. Gözüktü mü ya? Gözükmedi değil mi? Gözükmedi ki. Uf, oğlum tam pislik değil miyim? Oynayışa bakar mısınız? Var ya tam pisliyim ya. Adam öldü galiba ya. Nasıl atabiliyorsun lan slow bize? Attı vallahi slow herif. Neyse. Base atmak zorunda teleport yok. Güzel. Güzel. Oğlum Minyon nereye gidiyor? <laughs> Minyon'a bak. Lan başka zaman olsa vurmaz. Kule alacağız diye. Şimdi vuruyor. Malphite gelirse W atarız ultisine. Ultim de var. Tam mana bitti. yüz mana yiyor. Buraya alacağız da mana denmeyebilir ya. Evi ellemeyelim. Ev yansın değil mi? Bundan sonrası yansın bence. Ellemeyelim. Yan baba. Değil mi? Evi yakıyorsun. Ne abi? Denay deniyor. Evi yakıyorsunuz böyle.
Tamam, buraya alıp base'leyebiliriz. Nasus'u yani buraya base'lemek lazım şu an ama bilemedim. M R bot alırız bu arada. Ama iyi vurdum ha. Gel oğlum buraya. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel abi. Adamı kestik. Dive'layıp. Ee. Ee. Oy güzel öldü. İyi uyandık ya burayı. <laughs> İyi geldi Viego. Burada iyi geldi çocuk işte. Güzel. Böyle aldık. Mis. Full H P olduk. Aldığı item ama çiğli alsana ölmez. Mal item almıştı. Niye sen öldün? Niye sen öldün kardeş? Trinity alacağız. M R bot mu armor bot mu diye düşünüyorum da armor mu M R mı? Hmm. Ama da armor almak lazım. Ashe falan ototak çok fazla vuruyor ama aşırı aşırı kitle kontrolleri var. Yani normalden kat ve kat fazla kitle kontrolü var arkadaşlar. Abartı var yani. Stun var, slow stun var, böcek yapma slow stun var, stun var, slow var. Adamın her şeyi kitle kontrol. Adam A D carry'si iki tane var yani. O yüzden ne yapacağız? Mecbur büyü direnci botu aldım ben. Nasus'a karşı bir şey almak istemedim açıkçası. Bir de on levelsin ben yedi, ben yok. Beslenmiş biri var. Niye öldün diye kudur. Aynen kudur. Dellendi bak. Karşımda bu olsa büyük ihtimalle daha kötü oynar Nasus'un. Nasus en azından farkında tehlikenin safe oynuyor. Yedik mi ya? Oğlum çok iyi oynuyoruz ya. Hızlı hızlı. Güzel. Bunu da aylarız ya. Ama bir tane vurayım lan. Hadi lan ay bir tane vurabilsem ölecek çocuk. Neyse ölmeyelim de. Burayı keseriz ya. Allah korktum lan, sonra ultisiymiş. Altıma sıçtım. Aha. Asist gelmedi mi? Nasus var burada. Ne haber Nasus? Sen ne ara geldin Nasus kardeş? İyi lan şuna güvenebiliriz bence Lux'a.
Güzel. Ghost'a bastı öldü. Güzel gidebiliriz. Nice. Deldik oğlum Fiora'yla. on beş F F mi geldi yoksa bir anda rakip takıma? Tık tık şunu alalım değil mi? Şunu mu alalım? Bunu alacağız. Bunun koşması bitti ya. Hep aklım buna gidiyor da. Koşması bitti arkadaşlar. İtem artık koşma vermiyor. Vurunca koşamıyoruz yani. Ne oldu lan? Alamadık milyonu. Üzdü. Nasus'un ultisi geldi mi? Peki. Nasus. Yardım oğlum Beyzi. Oğlum biz mid'le ben çok iyi oynuyoruz ha. İkimiz yarıyoruz.
Enemy killing spree. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. Enemy rampage.
Ha, milyona çarptı nasıl oluyor iş? Saçma sapan başka bir şeyler bu. Saçmalık. Saçmalığa bakar mısın? Çok saçma. Çok saçma. Şu milyona çarptı bizim. Enteresan durum. Ama boka yeter kaç.
Godlike.
<laughs> Ağzıma Q attı herif. Çok güzel Q attı ağzıma. Neyse item bitti abi. Ağzıma çok pis Q attı çocuk. Şak diye enseme gömdü enseme. Ne alacağız? C'lere artı kalkan veriyor. Fiora ne, itemleri çok O P abi şu anda. Jet bekleme süresi var. İçinde koşma falan veriyor değil mi o? Vermesi lazım, veriyor aynen. Koşma var. Hasar çok, sustain çok iyi baya. Malphite fena kudurmuş. Armorlar abanıyor da gerçek hasar veriyoruz arkadaşlar. Max cana göre true damage artı yüzde kırk koşma artı health. Güzel. Blue lazım, blue blue. Çok rahat skill spamleriz blue olsa. Toptan devam ya. Sevdim ben toplu yine salmayacağım. Bu ip de çok saçma bu ip. Bunu alıyorsunuz. Sonra Hullbreaker arkadaşlar. Ondan sonra Death Dance alıyorsunuz. Yani salıyorsunuz çarı hareket ettirmeye. Oyunu bitirene kadar devam ki abi. Hiçbir şey yokmuş gibi. Baruzla baruzla lane itiyorsunuz abi. Şu olay bu zaten Fiora'nın. Yani Fiora oynuyorsanız fight'a pek katılmanıza gerek yok. Şampiyon hareket ettirme şampiyonu. Bunda fight yapmayacaksın abi. Koşmayacaksın oyunu. Bir de şunun stackleri gitmiş ya, kötü olmuş ya. Gitmeseymiş iyiymiş. Geliyorum Nasus, geliyorum uşağımdan geldim geldim geldim. Nereye gittin sen? Kaçmış ya. Zorlayayım da bakalım herkes gelsin limit test yapalım ya. Zoya da iyi tamammıştır ha şimdi.
Ally has been slain.
Ama fight var gördüm. Malphite'e geçerken gördüm burada. Şurada büyük ihtimalle. Nereden gördüm ben acaba? Hmm, şu aşağıdan kaçmış. Burada bir yerde ward var arkadaşlar. Beni görmüş herif. Ramlarken. Burada mı acaba? Buraya mı girdin lan oradan? Sıkıntı mı gittin lan buradan? Nasıl biliyorum ama.
Kaçmaya çalışıyor. Bak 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 bak. Kaçmaya çalışıyor. Bak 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 bak. Ben burada yakalar mıyım? Ne diyorsunuz? Aha, ready çıkmış. Çıkmamış lan. Niye çıkmış gözüküyor ready? Bu oyun böyle çok bozuk bu oyun ya. Bak bu rezalet bir durum arkadaşlar. Ready yok. Tamam mı? Yani gördüm. Buradan görüyorum. Ready yok abi. Bu garip ya. Komple görmem gerekiyor. Saçma görüyor musunuz abi? Enteresan. Bunu, bunu düzeltmesi lazım sonun. Adam Ghost'a basıyor. Adam baktı ki kurtuluş yok. Dümdüz Ghost'a bastı. Açayım buraya. Farm alamayız dışarısı.
You have slain an enemy. Double kill.
Hmm, kanka.
Legendary.
Sağ ben sağ kesemezsin. Tito oldu, geri saldı bak. <laughs> Şu büyük bir almam lazım. Aha, iyi denk getirdik bu sefer. Kaçamam kanka ben.
Killing spree.
<laughs> Güzel.
Your team has destroyed a turret. Rampage.
Aha, aha öyle şey bak, benim ölmüyorum.
An enemy has been slain.
Kaç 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 kaç, can bas bana. Kaç. <laughs> Oğlum iğrenç lan bu çar. Fiora çok bozuk. Bu ne böyle? Tem bitti mi? Tem bitmiş. Ben gidiyorum. O taraftar S P ben gidiyorum. Bana uğraşmayın kardeş. Hepinizi keserim. Samir'e bak lan erkek.
Your team has destroyed.
Erkeğim benim. Çok da önde değil Samira aslında. Ama gaza gelmiş bizi görünce. Biraz Malphite bizim can çalmamızı engelliyor ama bence okey yani. Biz oynadık buraları.
Legendary.
Tamam gel buraya. Bak. Ay yapıştı lan. Vercim oldu oğlum, anlamadım. Fena yapıyorsun gibi. Açarım ki buraya gelemezler.
Your team has destroyed a turret.
Ay yürüyemedim lan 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 lan. Ha kesin çocuk. O iyi vurdum lan. İyi güzel tamam. Tilt olmuştum. Rahatladım ama çok yedik. Aşırı hasar yedik aga. Hmm, Hullbreaker tutacak biz o zaman. Atak movement. Atak can. Atak movement yapalım bence. dört yüz altı iyi olur. Bunu da satıp bunu alamıyoruz değil mi? Yok, kazma alsak değmez ya. Biraz feedledik arkadaşlar. Eşe güzel para gitti. Vur oğlum. Vur oğlum Küşat. Bizim Lux yönü ya. Lux bir koysa şöyle güzel bir hasar şuna. Koy oğlum Lux. Vur oğlum. Ay zıng yat oğlum. Çok güzel oynuyor. Bunu alacağız. Sonra bu arkadaşlar. Ondan sonra bizi kesemezler zaten. Şu item de alıyormuş ama. <laughs> Clash'tan nereye geldim diye. Neyimlileri sarı bot alarak rengini belli etmişsin. <laughs> Sarı bot da oğlum. Buraya sarı bot almayın. Sarı bot sezon kaçta aldık biz ya? Önceki sezonlarda alıyorduk lan. Sezon üçte, dörtte, beşte falan bol bol alıyorduk da sonra çok ağır nerfler yedi arkadaşlar bot yani. Vurunca bir anda gidiyor koşma falan. Bok gibi bir şey oldu yani. İslam bayağı O P'ydi.
An ally has been slain.
Adamlar fena gaza gelmiş. Baba. Az vuruyor ya açar. Böyle demeci olmasa bomboş çara. Hasar görüyorsun değil mi? Yani Ejder'e de kızdırayım mı? <laughs> Ejder'e kızdırıp kendimi suya atırıyorum hacı. Böyle delikanlıyız işte.
An ally.
Şimdi şeyi alsam Q W'su var ya çok zevkli ya. Q W denk getireceksin adama böyle. Adam diyor ki aga ne oluyor? Geliyorum ya. Burak abi bir şey yapmış. Burada ward var. Geliyorum kaçın. Çok tehlikeliyim ben biliyorsunuz.
Your team has destroyed an inhibitor.
Aha.
You have slain an enemy.
Aha. Oğlum öl lan. Ya.
Legendary.
Güzel güzel. Lül gel lan buraya. Lül'ü bir yakalasam neler yapacağım ona var ya. Aha yakaladı Lux şeyi. Yok abi bitelim ya. Adamlar çok kaçıyor aga.
Has destroyed.
Bizim item bitmedi, oyun bitti zaten şu an.
Your team has destroyed.
Kaç kaç. Kaç lan kaç ölüm kaç. Soraka çok güzel can basmıyor mu bu arada? Az önce kaşık yapayım da gazlayayım. Fight yapsınlar. Oğlum korusanıza base gidiyor. Lan sus. Aha böcek yapamadı beni. Aha. Lazer öldük. Kes baba. La Eşi kes bari. Lazer öldük. Tam alabilir miyim? Hayır. G G. G G V P. Güzelmiş. Yani Fiora harbi iyiymiş. Şey iyi yani. Çok agresif oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü dürtçük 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 durmadan dürtüp çıkabiliyorsunuz. E, Hydra build iki tam olduğu için lane'e çok hızlı bir şey yapıyor. Kulede de çok fazla vuruyor. Şu an zaten S plus falan yani. Çok iyi. Yani şu an bayağı güçlü modda. Haberiniz olsun. Bu da bu şekilde deneyin. İyi şeyler. Görüşürüz. Bay bay.